Şimdi bu ne klibi böyle?
Diana'ya.
Düğün klibim.
Çok güzel.
Ha, bırak.
Bright. Hazırlık herhalde önce.
E, bu hazırlık, evet.
Peki bu genel organizasyon için para verdin mi? Yani ne kadar bir bütçe verdiniz? Hani şey için demiyorum, gelinlik falan değil, bu organizasyondan bahsediyorum.
Hı hı. Organizasyon mu?
Bekarlığa veda.
Şu an.
iki yüz, sadece organizasyon iki yüz e,
Hı hı, evet.
iki yüz ne?
Bin.
bin lira.
iki
iki yüz bin.
iki
yüz bin lira.
yüz seksen beş bin lira düğün yeri.
yüz milyar. Bir buçuk sene önce değil mi?
Evet.
Bir dakika, organizasyon mu iki yüz bin?
Evet.
Çok
Bekarlığa veda.
Çok
değil mi?
Hayır, düğün ve bekarlığa veda aynı gün oldu
değil mi ya?
Ha.
zaten.
Ay kalbime iniyordu bir an.
Ne var iki yüz bin liranın içinde ne var?
Yani toplam üç yüz
Ben de bir an senin gibi zannettim.
Süsleme, zaten fark ettiyseniz mekan full artı full çiçek süslemeleriyleydi.
seksen milyar falan.
Evet.
Yok yok, o düğünse okey.
Full artı full.
Peki gelinlik böyle biraz şey değil mi ya?
Ben bekarlığa veda mı?
<laughs> Çok
Yani gelinliğin
Benim tarzım.
fazla
masumluğunu öldürmüş biraz.
Evet,
Gelinlik masumluğu
Ne canım?
evet, evet.
simgeler, simgeler. Ama senin
Dekolte mi buldunuz?
Bir şey diyeceğim.
evet dekolte olarak biraz masumluğu öldürmüş.
Ben ben hiçbir zaman o görüntüyü vermek istemem.
Diana'nın tarzı ama
Yani ben çünkü hani masum bir insan olmak ayrıdır, görünmek ayrıdır. Benim e, tarzım bu arkadaşlar. Hani
Ya tabii ki tarzım budur.
Dekolte seviyorsun yani.
ya, dekolteden kastım biraz daha ben akrep burcu kadınıyım.
Evet.
Biraz daha hani
İddialı şeyler mi
İkinci bir
iddialı şeyleri
seviyorsun?
gelinlik giymiş burada.
severim. Bu ikinci, bu after daha kısa.
After.
Uzun gelinliğim yirmi bin lira, kısa olan dört bin lira. Ee, dans kıyafetim var orada, bir de biz tango gösterisi yapıyordu. O da benim kendi tasarımım zaten.
Peki, peki düğüne kaç kişi geldi? Yani kaç kişilikti salon?
Çok fazla kişi yoktu, iki yüz küsür kişiydi.
Hı hı.
Ben çok fazla insan çağırmadım hiç.
Yemekli miydi yoksa kokteyl tarzında?
Yemekliydi, yemekliydi. Kaburga, et, sebze. Zaten iki yüz kişiydik. Yani sevdiklerimiz vardı.
iki yüz kişiye de yani bence fazla olmamış mı bu masraf? iki yüz kişilik düğünde bu kadar. Demek ki beş yüz kişilik yapsanız herhalde e, beş yüz bin lira
Ya o bütçe
As
harcıyorsun.
dans
meselesi.
Aslına
gösterisi de var
Bu dansı
bakarsanız evet.
aslanım. Evet, bu dans izlenir.
izleyelim bence hanımlar.
Zaten dansçısın. <laughs> Burada da göstermişsin gerçekten.
Peki eşin biliyor muydu dans etmeyi yoksa bir
Eşin ayak uydurması.
Yok. İlk, iki gün e, biz eğitim aldık.
eğitim mi aldı? Ne oldu? Heh.
Ben şimdi sekiz branşta eğitim aldım ve verdim. Ama eşim dedi ki ben senin bilmediğin bir dans türü yapmak istiyorum.
Heh.
Biz de son dakika e, ilk gün iki saat, ikinci gün bir saat olmak üzere üç saatlik bir eğitim aldık. Ama öncesinde de zaten ben evde biraz çalıştırmıştım ve çalışmıştık.
Ha, bravo.
Adam profesyonelce dans ediyor.
Tabii tabii yapar. Çok güzel ayak uydurur.
Ama eşi profesyonel olduğu için onu çok iyi e, yönetmiş aslında farkında
Hı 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 hı. Evet.
Dans etmeyi seviyorsun o zaman.
olmadan.
Tabii, çok.
Toplamda Soner'le e, ne kadar zamandır tanışıyorsun?
Ee, üç senedir tanışıyoruz, iki senedir beraberiz. Bir buçuk, hayır hayır.
Yani beş sene mi oluyor?
Totalde üç senedir tanışıyoruz ama iki senedir beraberiz.
Ha, okey.
Çünkü bir sene bir arkadaşlığımız vardı.